Şu anda orada seksen tane danaya biçtiği para, o da onlara da onları kurtarmaz, kimse yapmaz bu işi.
Kilo kıyma yağsız.
Yağsız abi. Başka bir emrin var mı? Kemal abi.
Evet.
Çay şöyle kardeşlerim.
Bunun paket mi?
Sen misin ben miyim?
yüz kırk altı lira abi.
E bu bölgede misiniz?
Servet abi de benim sesimi duymadı.
üç yüzden bir iki yüz, hani bir dört yüz lira ver.
Sen ucuzsun ya. Çünkü iki üç kişi beni aradı, dedi ya Mustafa abi dedi. Nerede? Yoksa bu işi... Efendim bak şu zağa gibi. Bir yem torbasında elli kilo var. Bu elli kiloyu bir tane dana günde yiyor. elli lira yapar. Bak elli lira. İyi bir dana canlı bir kilo yüz ile bir kilo iki yüz arasında günde kilo alır. Ama eğer sağlıklıysa. Yani yarım kilo ete tekabül eder canlı. Ee, bir kilo kesildiği zaman yarım kilo. Yarım kilo dana. Yani bir danada gün. E şimdi o
Tamam hadi görüşürüz.
zaman üç dakika falan veya iki buçuk dakika o zaman diyor.
Biliyorsun abi. Bütün her şeyi biz yapıyoruz abi.
Yok, fiyatlar görünmüyor mu?
Et fiyatlarında şu anda e, şu pazartesi günü aşağı yukarı ete on lira gibi bir zam geldi. E, bunun gerekçesini de şu anda yem fiyatları olarak görüyoruz. Talep durumu aşağı yukarı yüzde kırk civarında şu anda bir ay içinde düştü. Etin kilosu bundan iki ay evvel yetmiş beş liraydı. Şu anda yüz on lira oldu. Tavuğa da şu anda aşağı yukarı geçen e, bir ay içinde sekiz lira gibi bir zam geldi. Tavuğun kilosu oldu yirmi beş lira. E, yem fiyatlarının eğer fiyatları aşağı çekebilirlerse, yem fiyatları aşağı gelirse tabii ki et fiyatları, maliyetler azalır, et fiyatları düşer.
Bir on on beş lira gibi bir fark oldu geçen aya göre. Ee, geçen ay yetmiş beş seksenlerde seyrediyordu. Bu ay doksan beş yüz lira gibi bir fiyat oldu. Fiyatlara gereken zamı yapamıyoruz yani. Düştü yüzde elli yüzde altmışa yakın yani. Bayağı düşüş var. Tranş dediğim mesela tranş dediğimiz et e, doksan beş yüz lira arası. E, kuşbaşılık doksan beş lira, o da aynı. E, döş var doksan lira. Kuzu etleri yine öyle. Yani yetmiş lirada falandı. Şu anda doksan beş yüz lira arası. Ya sebebi e, devlet destekli kesim yaptığı için. Mesela devlet destek veriyor, kesim ona göre yaptırıyor.
Ee, ama biz öyle değil. Mesela biz kendimiz kestiriyoruz. Ee, ikinci, üçüncü el olarak bize geliyor. Ama devlet destekli olduğu için onun tek elden mesela devlet direkt alıyor, kestirip sattırıyor o şekilde. Ama biz öyle değil. Biz ikinci, üçüncü, hatta dördüncü ele kadar bile çıkıyor mesela. Ee, aracılarla diyeyim yani. Kendimiz direkt kestirdiğimiz zaman farklı olur tabii ki. Et ve Süt Kurumu'nun yaptığı şey bu. Bütün tavuk geçen ay on üç liraydı. Bu ay yirmi beş lira. Aradaki fark bu. En basit örneği. Hani e, arada bir on iki on üç lira bir fark var. Şu anda danaya gelen zam aynısı tavuğa da gelmiş.
üç yüzden bin iki yüz, araya bin dört yüz lira verdim.
Sen ucuzcusun ya.
Ya ucuzlattım ben.